Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun.
yetmiş ikinci Bölüm. Hendek Savaşı, Kuşatma.
Kureyş ordusunun Akik Ovası'na yaklaştığı haberi ulaştığında hendek bitmek üzereydi. Yapımı altı gün sürmüştü. Düşman şehrin güneyinden yaklaşıyor, diğer kabileler doğudan Uhud'a doğru ilerliyorlardı. Medine'nin dışındaki bütün evler boşaltılmış ve insanlar barınaklara yerleştirilmişti. Peygamber Efendimiz kadınların ve çocukların kalelerin yüksek odalarından birine yerleştirilmesini emretti. Daha sonra kendisi de müminlerle birlikte kamp kurdu. Kırmızı deriden yapılmış çadırı Sel Dağı'nın eteklerine kurulmuştu. Mekke ordusu ve müttefikleri Uhud'un yakınında ayrı ayrı kamp kurdular. Kureyşliler ekinlerin hasat edilmiş olduğunu görünce hayal kırıklığına uğradı. Develeri Akik Ovası'nın akasya yapraklarıyla yetinmek zorundaydı. O sırada Gatafan'ın develeri de Uhud yakınındaki çalılarla karınlarını doyuruyordu. Fakat iki ordu da getirdikleri yem dışında atlarına yedirecek bir şey bulamıyordu. Bu nedenle mümkün olduğu kadar çabuk savaşı bitirmeliydiler. Bu amaçla iki ordu birleşti ve şehre doğru ilerlemeye başladı. Ebu Süfyan başkomutandı. Fakat her kabile lideri savaş sırasında orduyu yönetme görevini üstlenecekti. Halid bin Velid süvarilerin komutanıydı. Müminlerin şehrin dışında olduğunu gördüklerinde müşriklerin cesaretleri daha da arttı. Müslümanların kalelerde mevzilenmesinden korkuyorlardı. Çünkü meydan muharebesinde sayıları fazla olduğu için düşmanlarını kolayca yenebilirlerdi. Fakat biraz daha yaklaştıklarında karşı tarafa sıralanmış okçularla aralarında geniş ve derin bir hendeğin olduğunu görünce çok şaşırdılar. Atların oraya ulaşması çok zordu. Başlayan ok yağmuru müminlerin mevzilerine girdiklerini gösteriyordu. Bu nedenle biraz geri çekildiler. Günün geri kalan kısmı çeşitli toplantılarla geçti. Sonunda İslam ordusunun büyük bir bölümünü başka yerleri savunmak zorunda bırakarak şehrin kuzeyinden uzaklaştırmaya karar verdiler. Eğer hendeğin etrafında düşman askeri bulunmazsa karşıya geçmek zor olmayacaktı. Akıllarına saldırılardan kale şeklindeki evleriyle korunan Beni Kurayza Yahudileri geldi. Beni Nadir'den Huyay isminde bir Yahudi orduya katılmak için Hayber'den gelmişti. Ebu Süfyan'a Beni Kurayza Yahudilerini Müslümanlarla yaptıkları anlaşmayı bozmaya ikna edebileceğini söyledi. Onlar ikna edilebilirse şehir iki taraftan saldırıya maruz kalacaktı. Ebu Süfyan bu öneriyi kabul etti ve ona vakit kaybetmeden yola çıkmasını söyledi.
Beni Kurayzalılar Huyay'dan korkarlardı. Onu uğursuz ve kendi kabilesini felakete sürükleyen kötü bir adam olarak görürlerdi. İzin verirlerse kendilerine de kabilesine yaptığını yapacaktı. Ondan korkmalarının asıl sebebi ise karşı koyulmaz manevi bir gücünün olmasıydı. Huyay bir şeyi istediğinde amacına ulaşıncaya dek ne kendisine ne de karşısındakilere rahat vermezdi. Önce Beni Kurayza'nın Müslümanlarla anlaşma yapan lideri Kâb'a gitti. Kâb ilk önce kapıyı açmayı reddetti. "Bırak da içeri gireyim," dedi Huyay. Onun ne istediğini çok iyi bilen ev sahibi, "Ben Muhammed'le bir anlaşma yaptım ve bunu bozmayacağım," dedi. Huyay, "İçeri gireyim de konuşalım," deyince tekrar hayır cevabını aldı. Fakat Kâb'ı yemeğini paylaşmak istemediği için kendini içeri almamakla suçlayınca adam öfkeyle kapıyı açtı. Huyay şöyle dedi: "Sana ebedi bir zafer ve köpüren deniz gibi bir güç getirdim. Sana liderleriyle birlikte Kureyş'i ve on bin kişilik bir ordu getirdim. Onlar bana Müslümanların kökünü kazıyıncaya kadar rahat etmeyeceklerine dair yemin ettiler. Bu defa Muhammed kaçamayacak." Kâb, "Sen bana her zaman utanç getirdin. İçinde şimşek ve gök gürültüsünden başka bir şey olmayan yağmursuz bir bulut. Yazıklar olsun sana Huyay. Beni bırak," dedi. Huyay ondaki yumuşamayı fark etti ve güzel konuşmasıyla eğer İslam ortadan kalkarsa neler elde edeceklerini anlatmaya başladı. Sonunda şöyle bir söz de verdi. Eğer Kureyş ve Gatafan Muhammed'i öldürmeden yurtlarına dönerlerse ben de seninle birlikte kalende oturup kaderimi bekleyeceğim. Kâb artık İslam'ın yaşayamayacağına ikna olmuştu ve yapılan anlaşmayı bozacağını söyledi. Huyay anlaşma metnini görmek istedi. Okuduktan sonra da kağıdı yırtıp attı. Kâb da kabilesindekilere neler olduğunu anlatmaya gitti. Onlar, eğer sen öldürülürsen Huyay'ın da seninle birlikte öldürülmesinin ne faydası var? Deyip ilk anda anlaşmanın bozulmasına karşı çıktılar. Suriye'den peygamberi karşılamak için gelen Yahudi bir alim de bunu söylüyordu. O peygamberi tarif etmiş ve gelmesinin yakın olduğunu söylemişti. Pek azı Yahudi olmayan bir peygambere ilgi duymaya yatkın olsa da çoğu Hazreti Muhammed'in tarif edilen kişi olduğunu hissediyordu. Çoğunluk bu anlaşmayı bozmaya karşıydı. Fakat birkaç münafığın Huyay'ın söylediklerini doğrulayan haberler getirmesinden ve bazı Yahudilerin gidip Kureyş ordusunu kendi gözleriyle görmesinden sonra genel görüş Kureyş ve müttefikleri tarafına doğru kaymaya başladı.
Gerçekten de hendeğin ötesindeki ovanın göz alabildiğine atlar ve adamlarla dolu olduğunu görmek insanı ürkütüyordu.